DMTrix kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağızhan. Bugün Jungle'da Udyr oynuyoruz. Karşımızda Karthus var. Karthus'a karşı dikkat etmeniz gereken en önemli şey çok hızlı bir clear'ı var. O yüzden biz de olabildiğince hızlı bir şekilde clear atacağız. Her türlü bizden daha önce olacak. Bizden daha önce 4 level olacak. O yüzden biz yine olabildiğince yaklaşmaya çalışacağız diyelim. Burada clear'da hiçbir şekilde hata yapmamanız gerekiyor yani kısacası. Biraz zordur Karthus'a karşı oynamak. Çünkü çok kolay scale olabilen bir şampiyon. Rakipte de zaten bir tık öyle şampiyonlar var. Bakalım. Güzel bir maç olmasını bekliyorum. Şu anda yüksek bir elodayız. Bizimki level 1'de ölmüş. Yani Safir Kristal GP bilmiyorum. <laughs> Yorum yok, gerçekten yorum yok. Yüksek bir elo'da oynuyoruz. Şu anda Diamond Elo'dayız. Şu an herkes Diamond'da herhalde. Bir tek ben Zümrüt'üm. Ben de Zümrüt 1 olacağım herhalde bu maçtan sonra. Tam emin değilim. İyi gidiyor yani benim için de şu anda tırmanış. Çok aşırı zaman bulamıyorum. Hem iş olsun hem üniversite olsun. Ama olsun yani güzel bir şekilde götürebiliyorum bence YouTube işini. Bakalım. Bu arada bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Özellikle yorum çok etkiliyor. YouTube algoritması biraz böyle çalışıyor. Eğer yorum yazarsanız daha çok öne çıkartıyor videoyu. Böyle bir algoritması şeyi var. Bilmiyorum tam nasıl çalışıyor. Fakat ya eğer zamanınız varsa ya bir ne yazdığınızın bir önemi yok. Bir yazı bile yazsanız ya da eğer bir merak ettiğiniz bir şey varsa onu da sormaktan çekinmeyin. Bütün sizin mesajlarınıza tek tek cevap veriyorum. Bilmediğiniz bir şey olur, merak ettiğiniz bir şey veya oynamamı istediğiniz bir şampiyon olur. Yani sadece Udyr oynuyorum evet ama şu sıralar ben ya farklı bir sürü şampiyon da oynadım. Daha oynuyorum da. Şu an bu arada bota doğru geldik. Burada dediğim gibi Karthus'a biraz dikkat edeceğim. Şuraya bir totem bırakacağım. Evet. Adam pek iyi bir Karthus değil bu arada. İyi bir Karthus olsaydı burada bize bu clear'ı çoktan atardı. Adam daha iyi çarpattı ya. Olsun. Yapacak çok bir şey yok. Adam biraz daha iyi çarp attı. Q'suyla beraber çarpı iyi şey yaptı. Predikledi. Ha, bizim öyle bir ekstra hasar veren bir yeteneğimiz olmadığı için biraz sıkıntıya girdi. Burada bota koşacağım. Güzel. Hop, ölmedik de. Ah be. Öldük. Olsun, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi biraz şanssızlıktı buradaki o pozisyon, o çarp pozisyonu ama bizim için kötü değil. Hemen güzel bir base attık. Hatta şöyle bir base yok ya, böyle, bu güzel. Böyle kalsın. Şu an herkes ölüyor bizim takımda. Hoş haberler değil bunlar. Bu da GP'de ölmüş. Bakalım. Biraz sıkıntı bir maça benziyor ama olsun. Sıkıntılı maçlar daha eğlenceli oluyor diyelim.
Burada Yampiri'yi almıştır Karthus. Şu an Karthus bir daha full clear atıyordur bu arada. Base atmadı. Muhtemelen bir daha full clear atacak. Aklımda şey var. Ben daha hızlı işte clear atacağım. Çünkü eşya aldım ben. Güzel. Bu arada Ahri kesmiş. Eşya aldığım için daha hızlı clear atacağım. O yüzden rakip Gromp'a doğru tekrar bir baskın atmayı planlıyorum. Zaten şu an görüşüm de var. Ne zaman çıkacağını da bileceğim. O yüzden hızlı bir şekilde ben de clear'ımı atıyorum. Ya bu şekilde rakip jungle'ı takip etmek bayağı önemli. Eğer full clear atarsa rakip jungle'ı Gromp'ta yakalayıp en azından bir flash'ını almak istiyorum. Öyle bir adama bir baskın atacağız diyelim. Ben burada full clear atmayacağım. Bu kadar yeterli benim için. Burada Yampiri'yi alalım. Ben bu arada Yampiri'yi almamış mıydım ya? Almamışım demek ki, bitirmemişim. Güzel. Şöyle mid'e doğru gidiyor gibi yaptım. Buradan tekrar Gromp'a döneceğim dediğim gibi. Planımı uygulayacağım. Aynen. Burada. Burada dikkatli olmam lazım. Burada arkaya doğru bir R bıraktım. Güzel.
Yanımda güvende.
Bayağı iyi. Orada onu da kesersek çok iyi. Orada yaptığım şeyi zaten anlamışsınızdır. Yine yavaş oynadık. Yavaş oynayarak güzel bir şekilde çıktık. Burada dodge'lamam lazım skill'lerini. Ahri'nin aslında R'si vardı hala. Belki oynayabilirdik. Bilmiyorum. Zorlamanın çok alemi de olmayabilir. Doğru gerçekten. Burada ben Ejder'e gireceğim. Orada dediğim gibi yaptığımız şey mesela rakibi ne yaptık? Takip ettik. Rakibi takip ettiğimiz için nerede olduğunu bildik. Nerede olduğunu bildiğimiz için de rahat bir şekilde kestik. Top 3 kere solo kill vermiş. Şimdi de ölüyor. Bizim için iğrenç bir pozisyon bu. Burada Zed bana doğru geliyor. Umarım gelmez diyelim. Bota gidiyor bu arada Zed. Güzel. Bota doğru koşuyorum. Zed'e vermesi daha iyi. Zed'e verdi. Olsun, yapacak çok bir şey yok. Sett'e dördüncü kere solo kill verdi. GP. Yani siz böyle Gankplank oynamayın arkadaşlar. Ve bu adam elmas bir Gankplank. Yani şampiyonunu biliyor da almıştır. Komik gerçekten. Bazen böyle oluyor. Bazen intleyebiliyor insanlar. Olsun. Hemen ormanıma gideceğim. Umarım Karthus almamıştır. Almışsa çoktan bitirmiştir çünkü burayı.
Öldürdü mü? Ya. <laughs> Çok garip. Orada W basacağız. Güzel ölmedi de. Aa, ya güzel oldu ya, ne yalan söyleyeyim. Yani GP kesebileceğini pek düşünmüyordum. Set biraz fazla abarttı. İyi oldu GP için. Aa, burada Karthus gelmiş. Koşuyorum, koşuyorum. Aa, burada Karthus'a değil, Karthus'un gideceği yere doğru koşuyorum bu arada. Burada görüşü var mı? Bu kadar derin girmeden önce. Ha. Ya işte iyi oyuncu bu. Mesela rakip Karthus iyi bir oyuncu. Ne yaptı? Buraya direkt W bastı. Bana görüşümü almış oldu. Böyle böyle oyuncular var. Burada Zed muhtemelen üzerine ulti falan basacaktır. O yüzden bir de doğru konuşuyorum. Coverlamak istiyorum. Burada pushlamasına yardımcı olacağım. Güzel. Burada yaptığımız şey şu an Zed'in pozisyonu çok iyiydi. Şeyi yapmak için, kesebilmek için. Bu arada rakip Blue çıktı. O yüzden rakip Blue'ya koştum direkt. Zed'in pozisyonu çok iyiydi. Zed'in pozisyonu çok iyi olduğu için hemen gittik. Ahri'ye yardımcı olduk. Bu şekilde de Ahri'ye güzel bir base attırabilmiş olacağız. Veya şu an savaşıyor. Mesela en azından daha eşit bir pozisyonda savaşıyor olacaklar. Şu an bekliyorum. Ahri'nin ultileri var hala da. Kullanmak istemedim. Olsun, sıkıntı yok. Burada Karthus'un şeyini çaldık. Blue'sunu çaldık bu arada bu sırada. Bizim için iyi oldu o. Çok fazla orman kampım var ama bu botu bir oynamak istiyorum. Şu an oynayabilecek pozisyondayım. Güzel. Burada hemen şey yaptık. Adamı stunladık. Bayağı iyi oldu. Bu da ölmese güzel olur. Güzel. Bayağı iyi. Burada koşacağım. Bayağı iyi. Burada Vayne buradadır. Aynen. <laughs> Güzel, ultisini de atmış oldu. Ya orada base atmaya çalışmamalısın ama kanka. Saçma ya harbi. Harbi saçmaydı yaptığı şey. Burada oynayacağım. Güzel. Bizim için iyi oldu. Burayı pushluyoruz bu arada. Burası sakın bırakmayın böyle bir pozisyonda. Güzel. Bizim için çok iyi oldu orası. Ne yaptık? Hepsini kestik. Zed de geldi. Zed'i de kesmiş olduk. Bizim için bayağı iyi oldu. Bu ne? Bu yeni bir meta olabilir bu arada. Çünkü neden? Anlatayım. Şu an Mesela ebedi kılıç veya işte tek kılıcıyla yapılan o diğer bütün itemlar nerflendi. Fakat tek kılıcı nerflenmedi. Tek kılıcı da 40 saldırı gücü veriyor. Mesela size şöyle örnek vereyim. Şu anda mesela eşyalara girdiğim zaman işte burada hangi eşyaya gireyim? Dur, Assassin değil, bu eşyalara. Mesela Kraken 45 saldırı gücü. Bu cam biçen 65 saldırı gücü bilmem ne. Mesela mahvolmuş falan da 40 saldırı gücü veriyor. Hani şu an zaten tek kılıcı tek başına bir eşya gibi oluyor. Mesela şu an 4 tane eşyası var gibi düşünebilirsiniz AD açısından. Güzel bir build'miş. Bilmiyorum, yeni bir metadır muhtemelen burada oynanıyorsa. Adam da güzel çalıştırıyor yani, güzel olmuş. Beğendim bu metayı, mantıklı. Hani böyle bir üzerine düşündüğün zaman mantıklı oluyor. Ben de bilmiyordum bu muhabbeti ama. Burada bu arada atiklik çizmeleri alacağız. Karşıda Karthus varsa her türlü atiklik çizmeleri alın. Biraz geç olacak ama bir kara mühür alacağım bu arada. Bir de büyü direnci alacağım. Ondan sonra da grablara doğru koşacağım. 6 grab vermek istemiyorum. Rakipte set var. Yani şöyle, rakipte set olduğu için 6 grab vereceğiz muhtemelen ama en azından bir tanesini bile çalsam çarpımı doğru bir şekilde atıp bizim için iyi olabilir. Yani GP çok kötü durumda. GP çok kötü durumda. Bota TP attı.
Yarı ilahların ayak izlerinde.
Güzel Karthus bot side'da, ben bunu alacağım. Bir tane daha vurursa olmadı. Olsun. Burada bir sete doğru gidebilirim. Bence kesebiliriz. Hatta öyle yapacağım. Bunu da çarpladım. Ondan sonra gideceğim.
Kışın pençesi hiç yuvam olmadı ki.
Koşuyorum. Ama mesela kanka şu an niye gittin de öldün, anladın mı? Ya hiç gerek yok. Gitti mesela öldü. Yoktan yere mesela adama bir kill daha verdi. Onun yerine burada farmlasaydı daha mantıklıydı. Hiç gerek yok. Ben zaten yetişecektim ki o adama. Saçma, anladınız mı siz? Siz olun, yapmayın bunu. O da bu arada ejderi almış. Grabların sonuncusunu da alacağım bu arada. Onun XP'sini kaçırmak istemiyorum. Şu an Minyon'da da şeyde de XP'de de öndeyiz. Karthus'a karşı öne geçmek zordur. O yüzden güzel oynadığımızı düşünüyorum. Early game özellikle. Karthus'a karşı. Ya Karthus'un işte rakip kendi ormanına girdirildiği zaman sıkıntı yaşayabiliyor. Biz de biraz onu yaptık. Biraz sıkıntı yaşattık ona. Şimdi bu arada Red'i doğdu. Red'ine doğru gitmeyi düşünüyorum. Güzel. Blue'umuz çıktı ama dediğim gibi önce Red'e bakacağım. Ondan sonra buradan en kötü kaçarız.
Sürat!
Ha, Red'i yokmuş. Sallamışız biraz.
Hayvanların seçeneği olmaz. İçgüdüsü olur.
Burada Ahri'nin üzerine atlayabilir ulti geldiği için. Güzel W'sunu kullandı.
Fırtına içimde.
Güzel. Buradan kaçış olmayacaktır.
Ah. Karthus da geldi. Olsun, bizim için çok büyük bir problem değil. Hemen burada Blue'umu alacağım. Canımı biraz resetlemiş olacağım. Ondan sonra da gidip seti keseceğim. Ya da direkt seti keseceğim. W'sunu kullandı çünkü. Güzel. Ya. <laughs> Sett bu arada iyi bir oyuncu değil. Ya bu mesela iyi bir oyuncu olmadığını buradan anlayabilirsiniz. Adam 4 kere 5 kere mesela dive atmayı denedi. Saçma sapan hareketler yaptı. Mesela şu an şu GP bile belki teke tekte kesebilecek duruma geldi. Tabi kafa kafaya kesemez ama en azından bir outplay şansı bıraktı, anladınız mı? Ve şu an resmen bize oyunu kazanmamız için fırsat verdi. Biz de bu fırsatı değerlendireceğiz diyelim. Draven biraz zor durumda. Biraz sıkıntı yaşadılar. Burada TP geldi.
Anka ruhu.
Ne yapıyor bu? Bambaşka bir herif ya. Bu herif bambaşka bir herif. Koşuyorum.
İçgüdüyle yaşamak olmaz.
Yani çok komik bir adam ya. Gerçekten çok komik bir adam. Ne yapmaya çalıştı onu da anlamıyorum. Yani ciddi ciddi mesela Sett'in mesela ultisine W basabiliyor ve Sett'in ultisini bozabiliyor. Yani direkt counter'ı denecek bir şampiyon. Sırf bu özelliğinden dolayı bile. Ve ona rağmen bu kadar zorlanıyor olması çok komiğime gidiyor. Harbi diyorum, çok komiğime gidiyor. Burada kuleyi tutacağız. Şöyle bir tane daha düz vuruş attım. Güzel. Burayı full alacağım. Güzel. Burada hemen base atıyorum. Zaten hızlı geri dönüşüm var. Burada maske almayacağım. Onun yerine ruh gömleğine gideceğim. Nedenini anlatacağım şimdi.
Olmadı ki.
Şöyle sustain şeyimiz var. Sonamız var. Aynı zamanda benim W'm de çok güzel sustainliyor zaten, biliyorsunuz. Ruh gömleğiyle şeyin de Sona'nın da beni iyileştirme miktarını arttıracağım. Bu şekilde de daha bir güçlü hale gelmiş olacağım. Böyle bir plan kurdum. Onun haricinde şu an iyi gidiyoruz. Ormanımızı dönüyoruz. Şu an oyunda da bayağı öndeyim. Mid'e doğru bakacağım. Şurada red olduğunu pinkleyeyim de.
Kaçamazsın.
Okey. Orada dodge'ladım zaten, fark etmişsinizdir. Ya mesela adamın çok basit bir skill'i var. Dümdüz bir şerit şeklinde şey fırlatıyor. İşte dikenler fırlatıyor diyelim. Böyle bir skill'i dodge'lamak da kolay oluyor. Biz de o şekilde dodge'layabildik. Burada mesela RR yaptım. Canı zaten inanılmaz düştü.
Güzel. Zed ne yapıyor anlamadım. Karthus ne yapıyor onu daha çok anlamadım. Şu an ne yapıyorlar? <laughs> En ufak fikrim yok. Okey. Karthus bir anda ulti falan basmaya çalıştı gözümüzün önüne. Sett de gitmiş. Double kill almış. Şu an oyun biraz sıkıntıda.
Bana bir
Draven klasik bir Draven oyuncusu. Tilt oldu. Bu bizim için iyi bir haber değil. Yani tilt olmuş Draven biliyorsunuz. Oyunu satmaya direkt meyillidir. Manası bitmiş sonranın. Tanrıçası da var ha. Şu tanrıçayla beraber bitmiş. Burada rakip ormana bir bakıyorum. Aynen burada Gromp'u varmış. Ejder çıkıyor. Ejder'i oynamamız lazım takımca. Burada base atacağım. Ondan sonra oynayacağım. Ya da base atacak zamanım yok. Doğdu zaten Ejder. Biraz yanlış. <laughs> Yanlış oldu orası. Bunu oynamamız lazım ama Draven top'ta. Bunu nasıl oynayacağım çok bilmiyorum. Güzel. Ya şurada mesela adam bizim ormanımızdayken kesiyor olmamız lazım. Anladınız mı? Aa, buraya direkt flashlayacağım. Bir anda çalıdan Sett çıktı. Çalıdan çıkan sete bizim yapacak çok bir şeyimiz yok. Uf. O setin W'su muhtemelen bir bayağı bir vururdu ya. Sıkıntı yok. Güzel secure'ledik en azından.
Ruhların
Onun haricinde biraz canımı sustainleyebilsem güzel olur. Hatta öyle yapacağım. Biraz sustain'e ihtiyacım var. Güzel. De bizimkiler savaşıyor bu sırada. Ya Draven taptayken bizim savaşmamamız lazımdı bu arada. Bayağı saçma oldu. Burada savaşmayacağım. Adam Ignite bıraktı. Ya Draven taptan bir şeyler açıyor. Çok önemli değil. Burada ejderi salacağız zaten. O Allah'ın emri. Yapacak bir şeyimiz yok ona. Burada seti kesebilir miyim bilmiyorum ama. Aa, burada Vayne çıktı bir anda.
mücadele, zorluk ve büyüme.
Ah.
İşte hayatın en iyi.
Ya burada Sett bu arada beni kesmeye çalışırsa ben keserim seti. Ama beni kalkıp bizimkilerin üzerine atarsa biraz sıkıntı olur. Evet öyle de oldu. Buradan kaçtım. Aa, Ahri sanırım direkt tek yedi, anlamadım. Güzel, ölmedik. Sıkıntı yok. Burada eşyamızı bitireceğim. Ondan sonra belki bir Jak'Sho alabilirim. Öyle yapacağım hatta. Güzel. Şu LoL'ün yeni sistemini de daha tam alışamadım. Bir anda eşyaya sağ tıkladım ve eşyanın alt eşyalarını aldı. Güzel oldu <laughs> yani. Baya bir hız kazandırmış oluyor gerçekten bu olay. Güzelmiş. Güzel. Çaldık. Thanks for leash tarzında. Beni burada kesemezler. Hatta ben bunları kesebilirim burada.
İlahlar.
Burada zaten onu kestik. Şeyde Z'de de koşuyorum. Yetişeceğim. Şu an çarp atmaya çalışıyorum. Güzel. Bir daha düz vuruş attım. Bayağı iyi oldu. Bayağı iyi. Artık ne zannettiler bilmiyorum ama bizim bu arada buna kesin girmemiz lazım. Bizim buna kesin girmemiz lazım. Sett zaten botta. Buraya en azından bir TP'sini almamız lazım Sett'in. Zaten Karthus falan da öyle. O şekilde olduğu için bizim için çok free bir Nash bu. Gördüğünüz gibi yani orada benim kendi hasarımı bildiğim için, rakip de bunu bilmediği için daha doğrusu bayağı bir sıkıntı oldular adamlar için. Güzel çaldırmadık burada zaten. Çarpları yoktu dediğim gibi. Orada yetiştik mi? Yetiştik herhalde de. Burada şu Vayne'i kapatacağım. Ama Sett gelmiş arkadan. Burada tamamen Draven'ı koruyorum. Güzel. Güzel. Ben burada Karthus'u keserim. Karthus'un sadece Q'larını dodge'layacağım. Karthus'un Q'larını dodge'ladığım sürece zaten keseceğim. Güzel. Ah be. Orada daha fazlasını yapabilirdim fakat W'm gelmedi. W'm gelseydi orada onu da keserdim. Bizimkiler bu arada arkada Vayne'i kesememişler. What? Yani Draven canı fulldü ve sadece mahvolmuştu bir Vayne'i kesememiş. Bilmiyorum. Biraz garip geldi bana. Neyse. Biz Jak'Sho'yu bitirdik diyelim. Onun haricinde biraz zırh alalım. Vayne vuruyor. Güzel. Hemen ormanıma koşacağım. Ormanımı çaldırmak istemiyorum. Güzel çalmamış. Ha, şu an iyi durumdayız. Jak'Sho'muz falan da bitti. Çok yüksek hasarlar tanklayabilecek pozisyondayım. Ama işte bizimkilerle beraber oynamamız gerekiyor. Buraya da birinin bakması gerekiyor. Mesela GP nereye yürüyor şu anda? Anladınız mı? Ha, bundan bahsediyorum. Birinin buraya bakması gerekiyor. Kimse ondan fazla bir şey beklemiyor. Bu arada burada direkt Karthus'un üzerine uçacağım. Ha, orada mesela patlangaca bastı. Aa, burada uçmayacağım bu arada. Gidiyorsa gitsin. Değil mi? Harita sabitlendi. Ha. Ha, harita sabitlendi bir anda. Bir anda manuel kameradan normal kameraya geçtim. Dedim ne oluyor? <laughs> Biraz saçmalandı ya. Orada güzel bir şekilde kovaladık. Flash'ını aldık bu arada. Karthus'un flash'ı yok.
Burada ejderi oynamamız lazım 30 saniyeye. Seti bulursak ben sete çok yüksek miktarda hasarlar verebilirim bu arada. Ya burada şu Vayne mesela şu wave'e vurabiliyor olması çok büyük komedi, anladınız mı? Şu Vayne'in şuraya vuramıyor olması gerekiyor. Tamamen bu şekilde olması gerekiyor. Oyunun kuralları budur yani. Sen sadece ADC olarak buraya vuramıyor olman gerekiyor. Vurabiliyorsan biz kötü oynuyoruzdur. Şu an dümdüz olan şey o. Burada vereceğiz bu arada şeyi, ejderi. Başka şansımız yok. Çünkü ya bizimkiler direkt base'delerdi. Şu anda da oraya yürüyemeyiz. Zyra her tarafa çiçek döşemiştir. Onun yerine wave'leri pushlasak daha iyi olur. Şu an mesela yürüyoruz. Gördüğünüz gibi Zyra bizi zonlayacak. Ve oraya mesela gidip flash'ımızı harcamış olduk. Ya hiç gerek yoktu, anladınız mı? Hiç, mesela şu an şunda bile gerek yok, anladınız mı? Belki birilerini tutarsa diye bekliyorum. Ahri de çok o şeylere girmedi. Ya ben sana tek atabilirim kanka ama yani sen biraz bir şey zannediyorsun kendini ama burada Vayne'e direkt düz vuruş basacağım. Ah, basamadım. Orada Vayne'i direkt tutmaya çalıştım ama çok mümkün olmadı. De Vayne'e birinin bir şeyler yapması lazım artık. Hadi. Ya Vayne çok beleş vurdu ya. Yani dümdüz adam rahat bir şekilde bizi kesti çıktı oradan. Bizim Vayne'e daha çok odaklanmamız lazım. Ya on hit şu an çok güçlü. Çünkü oyun mesela late'e gidiyor. Late'de de Vayne biliyorsunuz güçlü. O yüzden ona göre bir build yapalım. Ona göre bir şeyler yapmaya çalışalım diyelim. Ben burada dördüncü item olarak Zhonya'ya gideceğim. Sebebi de şu. Vayne üzerime atladığı zaman Zhonya basabilirim. Bana vurduğu zaman adamı bu şekilde baitleyebilirim. Vayne'e karşı iyi bir counter pick'tir. Hatta şey derler, Vayne'e karşı en güçlü pick çalılardır, görüştür derler. Vayne bana vuramadığı sürece ben Vayne'den daha güçlü olurum. Bu her zaman böyledir. O yüzden bu şekilde bir build yapmam bizim için iyi olacaktır. Burada bizi adamın üzerine attı. Olsun. Biz burada seti kestik. De bizimkilerin canı bayağı bir düştü. Ne biçim bir Zhonya? Zhonya basacaksan Karthus ultisinden önce bas. <laughs> Yani Karthus'un o yıldırım asası seni öldüremez ki. Yani o can şeyi yok onda. Neyse. Saçma oldu. Saçma bir Zhonya bastı ama olsun. Gelir zaten. Maceranın pazı bende değilmiş zaten. Direkt Zhonya'ymış. Ya şu an iyi durumdayız. Nash çıkacak 7 saniyeye. Buna direkt tek atabilirler. O yüzden çok bot side'a yürümek istemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Bu tarafta kalmak istiyorum. Hatta kendimi göstermeden şuraya atmaya çalışacağım diyecektim ama burada da görüş varmış. Görüşü temizleyelim.
Koç ruhu.
Burada göremiyorum. Ve burayı görmem lazım şu an benim.
Yıllarca eğittim.
Şu an alıyorlar muhtemelen.
Yankısı hala kulağımda.
Zyra beni çok zonluyor. Ay yok, Vayne'i gördüm. Tam Zyra şu an boşta. Zyra'yı keseceğim. Burada Zhonya basacağım. Dediğim muhabbet. Tam olarak bundan bahsediyordum. Bu şekilde adama biraz daha en azından şey yapmış olduk. Adamdan kaçmış olduk. Burada da seti kesebilirim. Burada geri kaçıyorum. Düz vuruş basacağım. Stun'ı bastım. Güzel. Nasıl oynadığımı gördünüz mü? Nasıl yavaş oynadığımı gördünüz mü? Yani insanların orada rakibin hangi skill'i varsa o skill'ine göre oynadım. Mesela orada Vayne'in üzerime atlayacağını biliyordum. Çok önde kalmıştım. Zhonya'm sayesinde orayı fena bir şekilde taşıdık. Ondan sonra da Sett'in hamlelerine karşı olabildiğince adamı kite'layarak oynadım. Adamın en son skill'i kalmadığı zaman gittim stun bastım. Bu şekilde oynamanız gerekiyor. Udyr'la haldır hüldür şey yapamazsınız. Burada direkt çarpladık. Haldır hüldür savaşamazsınız. Bu arada ejder çıkacak. Adamlar için ruh. Burada ben Zhonya'yı bitirmek istiyorum. O yüzden bunu Zhonya parası bekleyeceğim. Ondan sonra base atacağım. Ve dediğim gibi adamlarla haldır hüldür savaşamazsınız. Onun yerine bu şekilde yavaş yavaş savaşmanız gerekiyor. Bu şekilde yavaş savaşırsanız zaten kazanırsınız. Şu an mesela rakip takım inanılmaz bir kere tilt olmuştur şöyle oynamama. Aynı zamanda bizi de çok öne geçirdi bu oynama şeklim sayesinde. Burada hemen Zhonya'mızı aldık. Ejder'e koşuyorum. Burada görüş var. Burada beni tuttuklarını zannediyorlar. Fakat şu an iyi durumdayım. Güzel. Orada W'suna direkt Zhonya bastım. Adamın W'su boşa çıkmış oldu. Burada direkt Zyra'nın üzerine koşacağım. Güzel flash'ını bastı. Burada dodge'layacağım Zyra'nın E'sini. Ah, dodge'layamadık. Burada seti biraz kite'lamaya çalıştım ama çok mümkün olmadı. İkisi de flash bastı. Flash bastığı için bizim için worth şu anki durum. Şu ejderi alması lazım ama şu an bizim takımın. Güzel doğduk burada. Hemen mid'e doğru gidiyorum ama top'a gideceğim. Ben burada seti tutarım. Bence GP'nin gitmesi lazım. Ben burayı oynarım. Yoksa da burada savaşmamız lazım bence. Ölme. Aynen. Tamam. Şu an rahat bir şekilde keseceğiz. Güzel. Stun'ı da bastım.
Güzel. Bizim için çok iyi oldu. Bizimkiler de zaten ittiriyor midde. Ben savaştılar az önce, kazandılar. Çok iyi oldu. Hemen ben de koşuyorum. Burada oyunun sonuna geliyoruz artık. Orada şeyi yapmayı göstermeyi unuttum. Kendim koşmaya çalışıyordum. Oyunun sonuna geldik. Güzel bir maç oldu. Burada kimleri onorlayalım? Ahri güzeldi. GP'yi onorlamayacağım. Sona da iyiydi. Rakipte de ya bilmiyorum, set falan kötüydü bence. De yeterli bu kadar bence. Ahri ile Sona yeterliydi. Çok güzel bir maç oldu. Bayağı öğretici bir maç oldu bu arada. Zümrüt bir aşamasına terfi etmişiz zaten. Bayağı yüksek puan geldi. Güzel. Bize honorlar da gelmiş. Bizim için bayağı iyi. 33K hasar vurmuşuz bu arada. Düşünce gayet iyi bir hasar. 8007 lose gidiyorum. Dediğim gibi çok dengeli. Bir de çok fazla oyun oynayamıyorum şu sıralar. Olabildiğince her türlü size içerik çıkartmaya çalışıyorum ve bence çok güzel bir maçtı. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz ve hoşunuza gittiyse bu video, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve yorum yazarsanız da çok sevinirim algoritma için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.